Okay, I'm sorry about that. I had the mic off. That's why you didn't hear me. I said um, I have plans for tomorrow, but not for tonight yet. I'm unloading the dishwasher, so I don't want to make um, weird noises. That's why I'm turning off the microphone for now, okay? İyiyim bacım, sen ne yapıyorsun? İş güç işte. Kezbancım, sen nasılsın? Şöyle bir açayım bakayım dedim, ne oluyor ne bitiyor. So it makes too much noise. I'm going to turn the, the um, microphone off now until I finish my work. Allah razı olsun bacım. Sağ olasın. Akşam yemeğine ne yapsam diye düşünüyorum. Var mı fikir veren?
Mantı hamuru yoğurdum. Ee, bundan wholemeal yoğurdum. Ama çok geç oldu şimdi, yetişeceğini zannetmiyorum. Aslında içini de hazırladım. İçi de hazır ama bu saatten sonra yetişmez. Hasan Ali Akay ablacığım demiş. Hoş geldin. Yani keşke yetişse ama saat dörde on geçiyor. Artık bir şeyler koymam lazım ocağa. Bakalım ne koyacağım bilmiyorum. Bunları böyle örttüm üstünü de biraz e, hamur kendine gelsin diye bekliyorum. Akşama yaparım. Yarın herhalde yeriz tahmin ediyorum. Allah. Hello. Who is lol? Oy. Çık kanaldan Hasan Ali Akay. Evet. Kimse bu lol bilmiyorum. Abla kolay gelsin demiş. Hoş geldin. Sağ olasın. Videomu izleyenler oluyor mu? Kanalımda abone oluyor musunuz? Biraz ihtiyaç var. Ha, abone ihtiyacı var, izlenme ihtiyacı var herkesin olduğu gibi. Şöyle bir bakayım dedim kimler ilgileniyor. Evet. Abone olursanız sevinirim.
Ee, buradan gelecek olan gelirleri ben kendime harcamıyorum. Onu da bildireyim bu arada. Zaten çok bir gelir de gelmedi de. Yani gelen gelirler ihtiyaç sahiplerine gidiyor. dört senede bir kere gelir aldım. <laughs> Çok aktif değildim. Artık biraz aktifleşmek istiyorum. Madem buradayım, işe yarasın. Evet. Şöyle bir de bulaşıklarımı yıkayayım ben. Abonesin. Hmm, yeni mi abone oldun? Sağ ol. Allah razı olsun. Şunları bir alayım şuradan. Fazla şangırtı şungurtu yapmadan inşallah işimi yaparım. Neyse ben mikrofonu kapatayım. Yazan olursa e, devam ederim. Ee, Hasan Bey, kanal var mı sizde de? Kaç yaşındasınız? Onu bir öğrenirsem iyi olur aslında. Nasıl hitap edeceğimi bileyim. Kardeş mi, abi mi, yeğen mi artık? Oh, maşallah on bir kişiyiz. Beğeni yok. Beğenileri de yaparsanız sevinirim. Bir tane beğeni görünüyor bende. on üç. on üçüncü beğeni mi? Bende bir tane görünüyor. Ha, on üç yaşındasın. Pardon. <laughs> Ee, önceki sorduğum cevap, sorunun cevabıydı galiba. O zaman maşallah. Nereden katılıyorsun? Türkiye'den misin? Evet. Bitlis. Aa, ne güzel. Selamlar Bitlis'e. Ee, burada akşam oluyor. İkindi vakti. Onun için şöyle biraz iş yaparken dedim az bir takılayım şurada.
Ben Avustralya'dayım. Avustralya. Evet, vay be. Nereden nereye? Evet. Çok ince, çok uzak. Çok uzak. Öyle mi? Daha önceden mi abonesin sen? Yeni mi abone oldun? Bana çünkü bildirim gelmiyor abone olanların. Ee, yani nasıl diyeyim? Bazı insanlar kendini gizli tutuyor çünkü o insanların abone olsalar da bana bildirim gelmiyor. Teşekkür ettim bu arada. Ha, önceden beri, evet. Daha önce gelmiş miydin kanalıma? Hatırlamıyorum ben. Evet. Evet demiş. Allah'ım şükür yarabbim. Evet gelmiştim. Hmm. Yorum yapmış mıydın acaba? Yoksa böyle canlılara mı gelmiştin? Çünkü ben he, bir türlü hatırlayamadım. Zaten biraz hafızam gel git. Yani o yüzden de olabilir de. Ama tekrar hoş geldin diyeyim ben sana. Evet, beş kişi ama iki tane beğeni var. Arkadaşlar beğeni yaparsanız sevinirim. Beğeni yaparsan basan parmaklarınız sağ olsun. Evet. Şimdi. Ee, yaşlılık. Aynen öyle. <laughs> Biraz da rahatsızlıktan. Yiğit on üç. Merhaba, hoş geldiniz. Yiğit.
Ee, ben artık bu canlıyı sonlandıracağım. Bunu öylesine bir açmıştım. Sağ olun. Herkes dört olmuşuz beğenimiz. Allah razı olsun. Ee, abla kuzenim demiş. He, Yiğit kuzenin mi? Ne güzel. Kapatacağım çünkü bir yatsı oldu. Ama ne yatsısı be? İkindi oldu. Ben ikindiyi kılmadım. Ee, ikincisi akşam yemeği hazırlayacağım artık. Önce namazımı bir kılayım Allah izin verirse. Ondan sonra da yemek yapmam lazım. Burada saat dört buçuğa gelmiş. Yani burada akşam oluyor artık. Evet, ben gideyim namazımı kılayım. Geldiğiniz için Allah razı olsun hepinizden de. Hadi Allah'a emanet olun. Tekrar açtığımda yine buluşuruz inşallah. Allah Allah razı olsun. Amin. Cümlemizinkini inşallah. Hayırlı kandiller. Bugün Mevlüt kandiliymiş. Kandiliniz mübarek olsun bu arada. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay. Yazıyorsanız diye bekliyor, bekleyeceğim azıcık. Ondan sonra kapatacağım. Tamam. Kapatıyorum artık. Hadi bay bay. Görüşürüz. Hadi bay bay.